Hangisini beğendin?
Hepsini. Ama paramız yetmez hiçbirine. Ben içeri girsem, alıp kaçsam, hı?
Enteresan olur.
Beni ihbar eder misin? O yaptı yakalayın der misin?
Çelme takıp düşürürüm seni. Üstüne de otururum. Polisin gelmesini beklerim. Gelince de vermem.
<laughs> Deliye bak ya. Ben burada kanundan kaçıyorum, sen fantezi yapıyorsun. Peki çok kötü bir şey yapsam? Şimdi burada adam öldürsem? Doğruyu söyle.
Ya niye öldürüyorsun?
Bilmiyorsun, haklı mıyım, haksız mıyım? Söylemiyorum sana. Geliyorum böyle üzerine, ellerim kanlı. Ne yaparsın?
Üstüne otururum.
Doğruyu söyle. Ne yaparsın cidden?
Ne yaparım zannediyorsun Eyşan? Çok kızarım sana. Yıkılırım. Deli üzülürüm.
Bana ne yaparsın?
Hiçbir şey. Hiçbir şey yapmam. Kimsenin de sana bir şey yapmasına izin vermem.
Şimdi böyle diyorsun ama
Şimdi, sonra. Ben seni herkesten korurum Eyşan. Kendimden bile.
korursun değil mi? Korursun değil mi? <laughs> Sen de saf bir şeymişsin ha. Hemen atladım böyle.
Yalan söyledim. Hatırlıyor musun? Burada seni her şeyden korurum demiştim.
Şimdi onu
Yalan söylemişim. Seni kendimden koruyamam. Gel benimle.
Ezel yapmayacağım dedim.
Gel benimle.
Hayır. Ne diyorsan hayır. Hepsi hayır.
Gerçek miydi?
Ne?
Ben Ömer'ken beni gerçekten sevdin mi?
Sence?
Bilmiyorum.
Nasıl bilmiyorsun? Şimdi bana bakıp nasıl bilmiyorsun?
Cidden benimle evlenecek miydin?
Evet.
E niye? Ben o zaman öylesine bir gençtim. Çok akıllı değildim. Tecrübem yoktu. Hmm, ne bileyim yani oyun boyun yoksa ben öyle biriyken sen benle...
Ya aşıktım sana. Sen beni nasıl görüyordun o zaman? Doğruyu söyle.
O zaman sen rüya gibi bir şeydin o zaman. Sana bakıp ben buna nasıl yaklaşırım diyordum. Bu kız benim için fazla iyi diyordum.
Bunların hepsini ben senin için söylüyordum asıl. Sen o güne kadar gördüğüm en güzel şeydin.
Gerçek mi bu?
Şimdi niye yalan söyleyeyim ki sana? Bitti mi?
Eyşan. Eyşan bir şeyler oluyor. Ben yine sabah uyanıyorum. Seni düşünüyorum. Yapma Ezel diyorum, oyala kendini. Çalışıyorum, bir bakıyorum dalmışım, gülümsüyorum. Bade'ye gidiyorum. Onun yüzüne gülümsüyorum. Ama sen aklım olmayacak bu böyle.
Olmayacak. En iyisi bir daha birbirimizi görmememiz.
Ya da hep görmemiz.
Ne?
Bir daha denemek ister misin? Ben de.
Ciddi misin?
Beni yine öyle görebilecek misin? Bu yüzümle de.
Sen?
Ben seni hiç başka türlü görmedim ki.
Emin misin?
Değilim, hiç değilim. Şu anda ne dediğimi bile bilmiyorum ama doğru bir şey yaptığımı biliyorum. Yani böyle hissediyorum, ne yapayım?
Niye şimdi? Niye şimdi? Ne oldu?
Basit. Bugün son günüm olsa yine ilk yapacağım şey bu olurdu.
Nasıl yapacağız Kenan?
Bırak Kenan'ı filan. Kenan'ı, Cengiz'i, Badi'yi bir kereliğine bir kenara koyalım. Senle ben, Eyşan, bir yerlere gidelim.
İkimiz.
İkimiz, sadece ikimiz. Baş başa.
Gidince ne olacak?
E bilmiyor musun? Herkes gidince ne oluyor sence?
Ben... Ben çok mutlu olurum. Seninle çok mutlu olurum.
Ben de. Gelir misin?
Gelirim.
Pardon.
Bir yere gidecekler baş başa.
Nereye?
Bilmiyorum, konuşmadılar.
Temmuz.
Eyşan. Ezel'le buluştu.
Ne yaptılar?
Baş başa kalacaklarmış. Son bir şans ver demiş Ezel. Dinliyorum.
Nereye gidiyorlar?
Takip edelim mi?
Sadece takip etmeyin.
Oradalar mı hala?
Evet.
O zaman ben bir tuvalete gideyim. Direkt gideriz değil mi oradan?
Hı hı. Arabada bekliyorum.
Geliyorlar. Buradan doğrudan gideceklermiş.
Tamam. Peşlerinden gel. Araya alalım.
Çıkmadılar mı?
Bravo. Neredeyse ağlatıyordun beni.
Sen de beni.
O bir yere gitme yalanı nereden çıktı?
Yalan değil. Gidiyoruz. O arkadaki adam şefini aradı. Şefi de Kenan'ı. Kenan da
Takip edin dedi.
kendi başına gelene kadar devam edeceğiz oyuna. Sorun olur mu?
Sana sormalı. Oyun yapmaktan sıkılmayasın. Hem evde bekleyenin de var.
Var. Bir an önce bitsin de dönsün herkes kendi evine.
Kafede söylediklerin gerçek miydi? Ya, şimdi için değil yani. Gerçek miydi?
Hayır. Bir yere uğramam gerek.